Down, down on the down, down on the beat.
Hepinize merhabalar, ben Ali. Bugün sizlerle birlikte FIFA 21'de Real Madrid Rebuild yapacağız. Şöyle kadromuz ekranlarda, bu kadroyu rebuildleyeceğiz. Bakalım neler yapacağız. Transferlerden sonra görüşürüz.
0 degrees on 'em. 500 degrees. Go dummy, go beast on 'em. I go beast. Go
Evet, transferlerimizi yaptık, geldik şöyle sola doğru kaydırdım, kulübüme geldik. Gareth Bale'ı sattık, Nacho Fernandez'i sattık, Eden Hazard'ı sattık, Rodrigo'yu sattık. Ronaldo'yu getirdik takıma 85 milyona. Gerçi de gelmesi büyük bir ihtimal olan, gelmesini de çok istediğim bir futbolcu Ronaldo'yu bu takıma getirdik. Mbappe getirdik. Ronaldo'yu gören Mbappe koşarak geldi bu takıma 250 milyona. Sonra Lionel Messi'yi getirdik bu takıma. Ronaldo, Messi, Mbappe üçlüsünü göreceğiz ileride. Arkalarında Neymar olacak. 155 milyona Neymar'ı getirdik. Marcelo'yu sattık. Asensio'yu sattık. Bu tabi bu oyuncuları almak için bunları satmak zorundaydık. Benzema'yı sattık. Carvajal'ı sattık. Casemiro'yu sattık. Ve Paul Pogba'yı getirdik. Gerçi de o da anılıyor Real Madrid'le ama ihtimal düştü. Gitse güzel olur ama. Ben gitmesini istiyorum da istemiyorum da. Juventus'a falan gitmesin de PSG'de gitmesin. Her neyse, Mendy'yi sattık 91 milyona Barcelona'ya. Lucas Vazquez'i sattık. Robertson'u getirdik sol beke. Kimi'yi getirdik orta sahaya. Kroos artı 70 milyona. Oblak'ı getirdik Courtois artı 119 milyona. Trent Alexander-Arnold'u getirdik. Ve son olarak Virgil van Dijk'ı getirdik. Ve transferlerimiz bu şekildeydi. Kadromuzu da şöyle göstereyim hemen. Kadro dedik, kadro böyle mükemmel. Ve şimdi Ocak ayına gidiyoruz. Ocak ayında görüşürüz.
5 0 degrees on 'em. 500 Smile good, skin clear. This here my year. Hey.
Evet, Ocak ayına geldik. Şöyle valla bastım, bakalım takımımız neler yapmış. Şöyle geldik, 79 menajer ratingi var. Kadroya bir bakalım, sıkıntı var mı? Oo, Van Dijk sakatlanmış. Onun ne kadar olduğuna bir bakayım, geleyim hemen ben. Evet, Van Dijk sakatlanmış. 7 haftalık bir sakatlığı var. Şöyle puan durumuna geliyoruz. Ocak ayında nasıl olsa ben oraya bir transfer yaparım şimdi. Zaten 80 milyon falan vardı. Liga Santander'e bastım ve bakalım takımımız neler yapmış. 47 puanla birinci gidiyoruz. İkinci Atletico Madrid. En merak ettiğimiz yere geldik. Şampiyonlar Ligi'ne geldik. Bastım, bakalım Şampiyonlar Ligi'ne neler yapmışız. Çıkmışız, Ajax'la eşleşmişiz. Zaten çıkmasaydık saçmalık olurdu. Birinci çıkmışız 16 puanla. 14 gol atıp 4 gol yemişiz. Oblak Power. Ve şimdi Ajax maçında görüşürüz. Evet, Ajax maçına geldik. Ajax'la olan ilk maçımızda bakalım neler yapacağız. Şöyle ben Koulibaly'yi almıştım Van Dijk yerine ama Van Dijk iyileşti. Koulibaly'yi de yedek bıraktık. Zaten anlaşırken çok önemli değil de önemli demiştim. Onun için Koulibaly için sıkıntı olmuyor. Her neyse, şöyle hızlı simülatör bastım, bakalım takımımız neler yapacak. Gözlerimi kapattım yine. Ve açtım, Ajax'a karşı 2-1. İkinci maçta görüşürüz. Evet, geldik Ajax'la olan ikinci maçımıza. 2-1 kazanmıştık onların sahasında diye hatırlıyorum. Aynen. Şöyle kendi sahamızda bakalım neler, biraz hızlı simülatör bastım, gözlerimi kapattım. Çok hızlı konuşuyorum ve açtım. 4-1 çakmışız.
Robertson, Mbappe, Pogba yok, Pogba atmamış. Mbappe ve Messi'nin golleriyle 4-1 kazanmışız ve bir sonraki turda görüşürüz. Ve çeyrek finalde rakibimiz Bayern Münih oluyor. Şöyle maç yap diyoruz. Şöyle bir sıkıntı yok takımımızda ama Van Dijk yorgundu, onun yerine Koulibaly'yi koydum ve hızlı simülate bastım, gözlerimi kapatıyorum. Kendi sahamızda bakalım neler yapacağız. Ve açtım, 3-1 çakmışız. Mbappe, Robertson ve Mbappe'nin ikinci golüyle ikinci maçta görüşürüz. Evet, ikinci maça geldik. Şöyle hızlı simülate bastım, bakalım ne yapacağız 3-1'in üstüne. Sakın bir mucize olmasın. Açtım gözlerimi, 2-0'da burada çakmışız Ronaldo ve Ronaldo'nun golüyle. Abi Ronaldo Bayern Münih'i görünce çıldırıyor. İlk maçta bir şey yapamadı da Ronaldo. İkinci maçta tecavüz etti. Bu kadar. Şimdi neredeyiz? Yarı finalde. Yarı finalde görüşürüz. Yarı finalde rakibimiz Manchester City oluyor. Şöyle hızlı simülatör'e geliyoruz. Takımımızda bir eksik yok. Van Dijk geri geldi. Yorgundu, dinlendirmiştik onu. Hızlı simülatör'e bastım. Kendi sahamızda bakalım neler yapacağız. Gözlerimi kapattım. Hadi Real Madrid. Açtım gözlerimi. 2-1 yenilmişiz. Oha. Casemiro atmış galiba, öyle mi? Casemiro atmış eski takımına. Çok kritik. İkinci maçta görüşürüz. Evet, geldik City ile olan ikinci maçımıza. Rövanş maçına. 2-1'in üstüne bakalım neler yapacağız ve bu turu geçmemiz lazım. Gözlerimi kapattım, bastım. Hadi çocuklar, size güveniyorum. Açtım gözlerimi, 2-0 çakmışız. Mbappe ve Messi'nin golüyle Goodbye City diyoruz ve finaldeyiz. Finalde görüşürüz. Ve finalde rakibimiz Liverpool oluyor. Liverpool karşı maç yapmadan önce şöyle puan durumu diyoruz. Bakalım takımımız neler yapmış. Ligde şampiyonuz 105 puanla. 91 gol atıp 24 gol yemişiz. En fazla gol atan takım biziz. En az gol yiyen takım da biziz. Bir mağlubiyetimiz var, 3 beraberliğimiz var. 34'te galibiyetimiz var. Şöyle Süper Kupa'ya geldik. Bakalım onu almış mıyız? Onu almışız. 3-2 Atletik Bilbao'ya karşı ve Copa de España'da ne yapmışız? Onu da almışız Atletico'ya karşı ve şimdi bakalım Şampiyonlar Ligi'nde neler yapacağız? 4'te 4 yapmak istiyoruz. UEFA'ya alanla kapışacağız orada. Şöyle her neyse istatistikler dedik. Verimlere bakacağız. En çok gol atan kim bakalım? Oo, Mbappe 34 gol 6 asist, toplamda 40 verim yapmış. Neymar 26 gol 13 asist. Ronaldo 25 gol 7 asist. Messi 21 gol 14 asist. Robertson 7 gol 5 asist. Robertson'a bak ne kadar gol atmış. Pogba 3 gol 6 asist oynamış bu takımda. Pogba bu yıldızların arasında tutamamış açıkçası yani şimdi doğruya doğru. Şöyle maçta görüşürüz demiştim ama maçta görüşmeden önce size buraları gösteriyordum. Unuttum orayı gösterdim. Efsanevi 5 dakika ve açıkta oynuyoruz ve maça geçiyoruz. Maçta şimdi görüşürüz. Ve finale geldik. Real Madrid Liverpool'a karşı. Oyuncular sahaya geliyor. Hazırlıklar tamam. Maçlarını söylediler. Ve Roberto Firmino'nun dokunuşuyla maç başladı. İyi seyirler dilerim. Şu paslaşmayı hayalini kuruyoruz tabii ki. Ronaldo ayağından açtı topu. Şutunu çekti. Ronaldo attı 1-0. İşte bu. Cristiano del Ronaldo. Geliyor Real Madrid'de oyuncu. Real Madrid efsanesi golünü attı. 1-0 öne geçirdi bizi. Ronaldo. Mükemmel bir organizasyon. Neymar burada aldı. Ronaldo'nun önüne bıraktı. Ronaldo bastı gaza. Öyle bir vurdu ki Alisson bak sadece topu izledi. 1-0. Neymar önünü açtı. Presi aktardı ne ya?
Ronaldo, Neymar, Pogba'nın önüne. Pogba plaseyi vurdu.
On track, now we gon' way up.
Oo! Pogba ne yaptın? Neymar ne yaptın? Pogba'dan inanılmaz bir gol. Top sihir gibi yaptı. Topu adeta sihir yaptı Pogba. Kimi bıraktı Ronaldo'nun önüne. Ronaldo'dan Neymar. Pogba'yı bıraktı. Pogba öyle vurdu ki top sihirli gitti. İnanılmaz bir gol. Şu açıdan da izleyelim. Aha, en sevdiğim açı. Pogba topun dibine öyle bir girdi ki, preseyi öyle bir verdi ki, topu öyle bir döndürmüş ki Ali Üstün uzanamamış. 2-0 oldu skor. Messi. Lionel Messi gördü Paul Pogba'yı. Pogba'dan Ronaldo'ya çok şık pas. Ronaldo. Ronaldo. Mbappe'nin önüne bıraktı. Mbappe! Kylian Mbappe! Ronaldo Mbappe hediye etti golü. Ronaldo ile Mbappe sarıldı orada. Çok güzel görüntü. Çok güzel. İnanılmaz bir gol attı. Oo ne? Ah keşke geçmeseydim. Ah be, o gol sevincini görmek istiyordum ya. Burada topu da çok güzel bıraktık. Mbappe boş kaleye dokunmak kaldı ona. Mbappe attı, 3-0 oldu. Tehlikeye geliyorlar. Kaydı orada. Olmadı. Olmadı. Yedik golü. Olsun, hiç sıkıntı değil. Bir tane yedik ama 10 tane atacağız şimdi. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. İlk yarının sonlarına geliyoruz yavaş yavaş. Muhammed Salah çekti topu. Döndürmedik Muhammed Salah. Hocam bitir artık diyoruz. 45+1 verdi. 45+1 doldu. Sol beke döndü Alba'ya ve maç bitiyor. Özür dilerim. İlk yarı bitiyor. İkinci yarıda görüşürüz. Ve ikinci yarıya geldik. Ronaldo'nun dokunuşuyla maç başladı. Neymar bıraktı Paul Pogba'ya. Pogba'dan kimi? Top ağlarımızda Firmino attı. 2 Ronaldo, Neymar. Aradan Neymar'ı gördü. Neymar. Neymar çekti topu. Kale boş. Şutunu çekti. Direkten döndü. İnanılmaz pozisyon. Ah be. Abi inanılmaz ya. Momentum öyle veriyor ki 3-3 yaptılar skoru. İnanılmaz bir maç ya. Matip. Ay özür dilerim, Fabinho. Ve 90 dakikanın sonuna geldik. Bitir artık hoca, gol yemeyelim sakın şimdi bu arada. Ve 90 dakika bitti. Uzatmalara geçiyoruz. Uzatmalarda görüşürüz. Uzatmalara geldik. Jamie Vardy başladı maça. Jamie Vardy yeni sokuyorlar oyuna. Çok hızlı. Bizim için tehlikeli. Yani Los Galacticos takımımız vardı. Çok fazla gole odaklandık. Defansı çok yapamadık. Bir anda 3 gol yedik. Skoru 3-3'e getirdiler 3-0'dan. Ama hiç sıkıntı değil. Biz yeneceğiz bu maçı. Mbappe'yi gördük şimdi. Kylian Mbappe buradan kim durduracak? Şimdi bakalım göreceğiz. Mbappe. Çok güzel orada bir mal etti orada bir adamı. Plasesini vurdu. Mbappe'den inanılmaz gol. Kylian Mbappe dedi ki ben buradayım. Sakin.
Sakin ol. Geldi. Kaslarını suyu diyor. Ben kasını da buharını suyu. Burada bir vücut çalımı yaptık orada, mal ettik orada adamı. Ve hareketimizi yaptık. Preseyi koyduk. Alisson yine çaresiz. Ve 4-3'e getirdik skoru. Neymar'ın önüne bıraktı. Neymar döndü. Presesini vurdu. Neymar üstten dışarıya. 119. dakikaya geldik. Yavaş yavaş maç bitmek üzere. Real Madrid kupaya çok yakın. Alisson Becker dikti topu. Topu indirirsek bir gol daha buluruz belki 45 artı 105, 120 artı 1'de. Neymar Mbappe'nin önüne. Mbappe'den Ronaldo şimdi. Ronaldo. Ronaldo. Messi'ye topukla bırakmak istedi ama Messi değil o. Ve maç bitiyor yavaş yavaş. Bitmek üzere, bitti. Real Madrid kupayı kaldırmak üzere şimdi gidecek. Şampiyon oluyor Real Madrid. 4-3 kazanıyoruz. Finalde Liverpool'a karşı. Kaptan Ronaldo. Messi bugün gol atamadı ama çok emek verdi. Keşke gol atsaydı. Sonunda belki Messi'ye doğru verebilseydik. Messi orada gol atabilirdi ama olmadı. Yapacak bir şey yok. Messi'yi zaten biliyoruz. Atmasa da olur. Kupa töreninde görüşürüz. Kupa törenine geldik. Oyuncular dizildi. Jan Oblak ve Kaptan Ronaldo geliyor. 6. kez bu kupayı kaldırmak üzere. Kupayı aldı eline ve şampiyon! Kupa Real Madrid'in. Şampiyonlar Ligi müziği eşliğinde Ronaldo kupayı kaldırıyor. İşte bu. Los Galacticos takımı bu. Evet arkadaşlar, böyle Los Galacticos takımı kurduğumuz mükemmel bir Real Madrid Rebuild oldu. Like atıp abone olmayı unutmayın. Rebuild'ini çekmemi istediğiniz takımları da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.